Değerli izleyiciler, acil kodlu bir e, video ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi iki Ekim Perşembe günü. E, şimdi sözü Berk'e bırakıyorum. Buyur Berk, söz sende.
Şimdi Mert, böyle bir giriş yaptık. E, bu girişi neden yaptık? Siyah gömleği giydik. E, şöyle de bir şey yapalım.
Boğazımızı temizleyelim.
Bu suyumuzu da içelim. E, piyasayı yanılttılar tekrardan. E, şimdi ne olacak? Şimdi bu karar niye yaptık? Burada da zaten gördüğünüz üzere yani Türk lirasının selasını okuttuk demin. E, başımız sağ olsun diyelim. Şimdi bu karar bize nasıl dönecek?
Dostlar sağ olsun.
E, bu karar bize nasıl dönecek? Bu kararın etkileri ne olacak? Merkez Bankası niye böyle bir karar aldı? E, ben beklemiyordum böyle bir karar. Üstadlar da beklemiyordu. Herkes bir şok içerisinde. Piyasa şoklandı. Dolar e, yedi doksan yediye kadar yükseldi. Tarihin en yüksek e, seviyesini gördü. Borsa yüzde bir ve yüzde bire yakın bir değer kaybetti, daha fazlasına. E, banka hisselerinde yüzde beşe yakın bir değer kaybı yaşandı. Yatırımcı çıkışı yaşandı. Yani, yani ben burada biraz susayım. Ee, biraz e, sen detayları ver.
Dolar konuşsun.
Ondan sonra yani dolar konuşuyor. Dolar kimse susturamıyor zaten. Ondan sonra ben tekrardan devam ederim.
Ben o zaman şöyle küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, senin dediğin gibi aslında Merkez Bankası e, piyasayı yönlendiren kişi olması gerekiyor. Ama ne yönlendiriyor ne takip ediyor. İkisinin arasında, ikisini de yapamıyor. Şu anda ikisinin arasında duruyor ve bu kararsızlık e, piyasa olarak baktığımızda çok zararlı hale geldi. Çünkü yani ne yabancı yatırımcı çekebiliyoruz ne de e, Türk yatırımcısının cebini doldurabiliyoruz.
Evet.
Çünkü yatırımcı cebini dolduracak ki bir taraftan para kazanıp bir taraftan harcayabilsin.
Evet.
Piyasa canlı kalabilsin. Ama biz enflasyonu da e, üstesinden gelemedik. E, bununla birlikte doların üstesinden gelebilmemiz için en önemli adımlardan bir tanesi olan faize karar veremedik. Ne yapacağımıza. Çünkü geçen ay hiç beklentiler, e, şöyle diyeyim, hiç demeyeyim yanlış olur. Beklentiler vardı tabii ki. iki yüz baz puan diyerek tutturan hocalarımız da vardı. Murat Sağman vardı. E, en aklıma gelenlerden bir tanesi. Ama <laughs> evet sen vardın.
Ben, ben var.
Seninle birlikte konuştuğumuzda ben o kadar beklemiyordum. Söylemiştim hatırlıyorsan. E, ama yani geçen ay çok yerinde reel bir karar vermişti.
Evet.
Bu ayda hiç yerinde olmayan bir reel karar veremedi.
E, reel bir karar veremedi. Şimdi geçen hafta on altı Ekim Cuma itibariyle kapanıştır biliyorsun e, borsalar için, bizim Türkiye için kapanışı bin yüz seksen dörtten yapmış.
Evet.
Eski tabirle çoğu kişi öyle tabir ediyor ya, yüz on sekiz binden yapmış yani.
Evet.
E, bu hafta bin iki yüz yirmiye kadar, yüz yirmi iki bine kadar çıktı. Faiz kararı sonrası anında, yani öyle şey değil, birkaç dakikalık bir işlemle birlikte bin iki yüz seviyesine indi. Yani bu sabah e, sabah diyorum, özür dilerim.
Evet.
Pazartesinden beri gelen yabancı yatırımcı, ki o yabancı yatırımcının etkisiyle birlikte geçen hafta kapattığımız yedi seksen dokuz döviz, yani e, dolar kurunu e, yedi yetmiş sekize kadar çekmiştik. Çok güzel bir çekişti. yedi seksen civarında devam ediyordu. E, bir anda senin dediğin gibi ben yanlış bir görmüş de olabilirim. yedi doksan altı, yedi doksan yedi, yani öyle saniyeler içerisinde o seviyede çıktı. E, saniyeler içerisinde dediğim yani üç dakika beş dakika içerisinde. Ve bu bundan sonrası için benim beklentimi söyleyeyim. Bundan sonrası için hani daha öncesinde e, altı seksen beşte tutmak için milyarlarca dolar e, kamu bankaları üzerinden bir e, salım olmuştu ya.
Evet.
Bundan sonra da salımlar olacak bence ki nereden ne salacaklar bilmiyorum ama e, faizlerle olsun.
Evet.
Aslında şu anda e, reel faiz, şey fonlama faizleri on iki elli iki civarında gidiyor ama biz on yirmi beşte faiz kararı kılıyoruz. E, bundan sonraki faiz şey dolar salımı ile birlikte yedi doksan beşte tutmaya çalışılacak bence. E, yani kimse e, yanlış anlamayın. Burada notlarıma bakıyorum. Telefonla falan oynamıyorum. Bazen şey olabilir çünkü. E, fonlama faizi yükselmeye devam eder. Benim beklentim. Yani en azından on iki elli iki, on üç kesin olacak. E, ben enflasyon beklentimi yenilemek istiyorum. E, revize etmek istiyorum. on üç.
Evet.
Yani enflasyon beklentim en az on üç. Swap faizi düştü. Örtülü faiz artışı, artışı yaşandı. Yani bunlar devam eder. E, aradaki makas dediğimiz o makas iyice açılmaya devam eder ve daha da fazla biz yabancı yatırımcıdan olsun, cebimizden olsun para kaybetmeye devam ederiz. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Şimdi ben burada tüm tabuları yıkıyorum. Ben e, hiçbir beklentiye katılmıyorum. Ben e, aradaki makasın açacağını da düşünmüyorum. Benim e, aylık tahminlerim de bu videoyla birlikte son buldu. Benim yıllık e, faiz beklentim yıl sonuna kadar e, yüzde on beş ile yirmi arasındadır. Ve Merkez Bankası Amerikan seçimlerinin ya bir hafta önce, yani bir hafta öncesinde değil, bir hafta sonrasında veyahut da Amerikan seçimlerine yaklaşan bir sürede bir gece yarısında bu toplantıları on ikiye çıkarırken hani diyorlardı biz yani e, gece yarısı toplantıları artık yapmak istemiyoruz amacıyla bu on ikiye çıkardılar bu e, toplantı sayısını on ikiye. Bu yani böyle bir dünya yok. Yani çok iddialı. Benim de tahminim bu. Yani şöyle bak, e, sen tamam mı? Geçen toplantıda ya geçen toplantıda iki yüz baz puan yükselttin. Orada riskler neydi? Pandemi arttı. Pandeminin riski arttı. E, Doğu Akdeniz, Amerika seçimleri, e, Ekonomiler kapatmaya başladı kendine falandır filandır. E şimdi ne? Hangi risk bitti? Pandemi azaldı mı? Arttı. Hayır. Amerikan seçimleri yaklaştı. Türk lirası üzerindeki baskı artıyor. E başka? Ne oldu yani? Riskler de azaldı mı? Hiçbir yerinde hiçbir risk azalmadı. Ha, yani e, arttı, arttı.
Artış gösterdi tam tersine.
Ya Ermenistan, Azerbaycan olayıdır, diğer e, e, taraflardaki baskılardır, arttı. Şimdi şöyle bir şey var. Yani hani senin de dediğin gibi ağırlıklı ortalama fonlama faizi, faizi yüzde on iki, yüzde on iki nokta elli iken ort, e, tam rakam yani yüzde on iki nokta elli iken atıyorum e, politika faizi on yirmi beş. E, sen şimdi zaten bugün iki yüz baz puan yapsaydın e, zaten hiçbir şey değişmeyecekti ki. Yani sen sadece güven, güven aşılayacaktın. Neyi değiştirecektin yani? Burada bir kanı varsa ki burada bir mevduat ve e, kredi faizleri, aa ben iki yüz baz puan arttırdım, e, mevduat ve kredi faizleri e, hemen yansır. Bu, bu düşünce varsa zaten bu düşüncenin olmaması gerekiyor. Sen zaten on iki nokta elliden faiz ediyorsun piyasayı. Hani iki yüz baz puan arttırmanla senin yani böyle aman aman derecede hiçbir e, değişiklik söz konusu olmaz. Ya ama e, takdir onların tabii. Şimdi senin de dediğin gibi şimdi e, nasıl altı seksende e, altı seksen beş civarında ki benim orada tahminim yani bazıları şimdi kırk milyar dolar diyen var, altmış diyen var, seksen diyen var, yüz var, yüz yirmi var. Arttıran arttıran yani kamu bu kadar para harcadı falan filan. Şimdi zaten başladılar. Hani e, kamu bankaları üzerinden müdahale etmek zorundalar. Çünkü bu kur eğer sekiz barajını açar da bak altı beş doksan beş, altı doksan beş, yedi doksan beş, yedi doksan beş yeni direnç. Yeni direnci açar da sekiz ve sekiz yirmiye doğru koşmaya başlarsa bir gece yarısı Merkez Bankası'nın gongu çalar. Derler ki üstadlar artık bunun zamanı geldi. Yani biz biraz daha siyasi iradeden arınalım ve bu arttırımı yapalım. Yayının başında söylediğim şey siyasi bir şey değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti halkı nasıl bilemiyor da faizin sabit kalacağını Yeni Şafak'ın ekonomisti veyahut da iki tane üç tane Twitter'daki ekonomist bunu biliyor. Bunun çalışmasını bir hafta önceden yürütüyor. E bize de söyleyin, piyasaya da söyleyin. O zaman herkes ona göre e, yatırımını e, düzeltsin, yatırım kararını alsın. Yani Merkez Bankası'nın amacı bu değil mi? Ne amacı? Koz, e, sitesinde koskocaman ne yazıyor? Fiyat istikrarını sağlamaktır diyor. Yani fiyat istikrar <laughs> nerede? Tek amacı enflasyon olan kurum.
Hı hı.
E, enflasyon nerede? Nereye gidiyor enflasyon? E, döviz şimdi ya bu faiz olayı işte biraz çok şimdi iki gün, iki gün sonra lobici olarak adlandırılırsak e, şaşmayalım.
<laughs>
Şimdi, e, lobici olamayız. Çünkü bizim lobiye yatıracak kadar, faize koyacak kadar fazla paramız yok. Yani öyle bir
Cebimizde yiyeceğimiz paramız yok ki. Ekmek alacak paramız kalmadı enflasyon sayesinde.
yani
Ee, bundan sonrasını ne yapacağız?
e, şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Bu, bu karar kimseye kaybettirmez. Yani kimseye kaybettirmez derken Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hariç kimseye kaybettirmez. Yani yatırımcıdır, odur budur, artık bunları biraz daha geçmek lazım. Yani yardan, yardan da geçmek lazım, serden de geçmek lazım. Burada memleketçi olmak lazım biraz. Ya ben ya genç gözüyle ona bakıyorum çünkü vatandaşa etkileyecek. Şimdi Benim bir kıyas yapmam gerekiyor burada. F E D'le kıyaslamam gerekiyor. Şimdi Merkez Bankası bir karar verirken abi kesin ve net olman gerekiyor. Sen çünkü e, yatırımcıyı belirli bir yere yönlendireceksin. Sen piyasanın arkasından gidersen bu iş zaten olmaz. E şimdi dedik ki yat, şimdi e, insanların sırtına yük e, biniyor. Binecek. Enflasyon. Şimdi bir de şöyle bir şey var bak. Burada çok ince bir ayrıntı var. E, Mert Yılmaz'dı sanırım. Bu, biz diyor ki bizde diyor ticaret ahlakı yok diyor. Ya bu kadar haklı ki adam. Neden? Şimdi kur, e, bu kur geçişkenliğinin enflasyon üzerinde yarattığı baskı ve artışla birlikte gelen üretici zamları her kur geçişkenliğinde bir adım daha baskılanırken bu kur inerken bu zamlar geri alınmıyor. Eğer yedi yetmişe iniyorsa bu kur yedi doksanda tekrardan zam yapıyor. E sen bu yedi yetmişin zamını zaten daha önce yapmıştın.
Şu anda sekize göre yapıldı biliyorsun.
Yani niye tekrardan zam yapıyorsun? Bu senin halkın değil mi? Kendi halkın. Bu adam marketten patates almasa, soğan almasa, bilmem ne almasa sen nasıl o zaman e, işçini, işçine e, para aktaracaksın, e, üretimle para aktaracaksın, fabrikalarını ayakta tutacaksın, kredilerini ödeyeceksin. E, bu halkı böyle sömürürsen bu da yürümez. Ticaret ahlakı bu işte. Sen atıyorum tamam kurun artışı hükümetin sorunu veyahut da devletin sorunu. Ne dersen de kime bağlarsan bağla bu sorunu. Beni ilgilendirmez. Ben sonuca bakarım. Sen bu zammı beş kere on kere arka arka düşüşte de artışta da aynı yerden fonlarsan, aynı yerden zamını işletirsen e, bu vatandaşın beli bükülür zaten. yirmi lirayla gidersin markete iki parça eşya alırsın. Ekmeğe yüzde yirmi zam yaparsın büyük şehirde, metropolde. Oradan buradan toplayacağın vergilerle cari açığı kapatmaya çalışırsın. Ne bu? Yani hangi masallar bu? Pollyanna masalları mı? Nereye geldik yani? Ne yapacağız biz burada gençler olarak? Her neyse. Şimdi e, piyasa şu sarmalı çözemedi. Ben de çözemedim. Piyasa da çözemedi. Kimse çözemedi. Faiz, enflasyon ve kur sarmalını. Yani yine de çözemeyeceğiz gibi duruyor. Yani bak ben burada kimse
Faiz enflasyon arttırır sonuçta.
yani e, şunu kimse çözemiyor aslında. Hani düşünülen şey ne? Yani ne düşünülüyor? Adım ne? Ya ben bak geçen videoda söyledik abi, vatandaşı aktar, düşünceni aktar vatandaşı. Ben burada çırpınmayayım. O adam orada çırpınmasın, o orada çırpınmasın. O adam demesin lan bu memlekette yani bir kilo soğan alamayacak mıyım? Ya beş tane işte çocuklarıma atıyorum <laughs> abur cubur alamayacak mıyım? Veya bu adam bunu düşünmesin. Sen tamam yine fiyatlar zamlansın, sen bunu bir açıkla. Niye bunu böyle yaptın?
Ben burada bir anekdot vermek istiyorum. Şimdi biz mesela kendi cebimizden düşünüyoruz bazı şeyleri. Haklıyız çünkü yani biz e, halk olarak cebimizdeki, öğrenci olarak cebimizdekini düşünüyoruz. Bir de burada dolar üzerinden borcu olanları, ithalat yapanları e, düşün.
Zaten ithalat ihracat açığı ayrı bir şey. Yani o cari açığımız çok ayrı bir şey. Bir de üstüne oradaki borçlu olanları düşün. Şirketleri düşün.
Evet.
Belki de milyonlar milyar liralık e, dolar e, borçları var. Yani bir gün içerisinde yüz binlerce lira fark etmesi çok yani öyle basit bir şey değil. Çok sallanacak bir durum. Yani bunu e, normalde baktığın zaman biraz daha küçük yapılı şirketler olsa batar giderler.
Evet. Hı hı.
Nasıl tutacağız o zaman biz bunları ayakta? Adam ona göre borç alıyor, ona göre mal satıyor. Yani niye bunu bu kadar sallandırıyoruz?
Ee, ben sana son iki üç notumu söyleyeyim. Ondan sonra sen kapat. İstediğin yere git. İstiyorsan memleketi terk et. Yani bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben buraya da e, yazmışım. Bir kere senin rezervlerin ekside. Yani dış borcun milli gelir oranına yüzde elliden aşmış durumda. Senin tehlike sinyallerin çalıyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Biz e, faizi, dövizi, yani dövizi düşürmek amacıyla yükseltmiyoruz. Yani bu da bir anlaşılsın. Benim, bizim burada çırpındığımız şeyler çok farklı. Ya sen dövizi düşünürsün yatırımcı olarak. Ben dövizin enflasyona yaptığı baskıyı düşünürüm. Tamam mı? Yani ben burada sen yatırım düşünürsün, ben memleketi düşünürüm. Yani sen derken <laughs> bunu üstüne alınma yani sen ben benim vurduğum yerler farklı yani.
Yok yok.
Şimdi ben burada halkın belini düşürürüm, düşünürüm. Yani o yüzden faize sadece döviz olarak da bakmamak lazım. Ya döviz yedi doksan yediye çıktı şimdi. Bu sekizi de görecek. Yarın sabah uyandığında belki sekiz ondan çıkacak. Yani yükseltmesin.
Gece, o gece yükseltişinde kaç bekliyorsun o zaman? Geceleyin toplantıysan kalkıp da yüz elli vermezler sonuçta.
Kaç yükselt?
Yani yüz elli vermek için ev, arabasının çalıştığına değmez.
Yani ağırlıklı ortalama fonlama faizi kaçsa o zaman onunla birlikte piyasayı dip dibine getirir. Eşitler onu. Orada bir dengeyi tutar. Ondan sonra piyasaya en azından şey der. Ya ben e, bunu yaptım da bunun bir hata olduğuna karar verdim. İşte tekrardan bana bir, bir şans daha verebilir misin der piyasaya. Ya piyasada biraz merhametliyse bir şans daha verir. Şimdi ben son son iki not daha söyleyeyim. Ee, hani şeyin başında demiştim. Tahminim artık aylık değil diye. Yıl sonuna kadar yüzde on beş yüzde yirmi oranında bir faiz, e, kafamda öyle bir faiz var. Çünkü eğer gerçekten çıkılacaksa burada faiz, faiz bir çözüm değil yalnız. Yani faiz bir antibiyotik, faiz bir pansuman. Yani sen faiz yükselt, ondan sonra orada makroekonomik verilere git, trendlerini yap. Ondan sonra de ki ben faiz düşüreyim. dokuz toplantı birlikte, yani dokuz toplantı üst üste faizleri indirirken kimsenin sesi çıkmadı. Yani kim yani yine düşürürsün bazı şeyleri doğru yaptığında. Buna kimsenin sesi çıkmaz. Ama ilk önce bir doğru hamleleri at. Ekim, Kasım ve Aralık aylarında dış borç ödemeleri var. Ekim ayında ilk ödemeyi yaptık. Bu dövizin yüksek olmasında, yüksek kalmasında, elimizden döviz çıktısının artmasında, yani dövizin belirli yerlerde artık böyle direnmesinde büyük etkenlerden biri. Yani dolarda çok büyük bazlı düşüşler bekleyemeyiz. Doğru işe karar verenle işi doğru yapan ayırt edilmeli. Bu Emre Alkin'in sözü. Ee, Ben yayına böyle başladım. Siyah gömlekle soğuk su içerek işte Türk lirası seladır. Bunlar yanlış anlaşılmasın. Niyetimi açıklayayım. Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü bir ülke. Türk ekonomisi çok güçlü. Böyle hamlelerle ne Türk ekonomisi ne Türkiye Cumhuriyeti yıkılır. Ama bizim burada bir bilinç oluşturmamız, ne kadar büyükler konuşuyorsa gençler olarak da bizim burada konuşmamız, yanlık değil, objektif konuşmamız, neyse onu konuşmamız, düşüncelerimizi filtreleyerek konuşmamız, kendi düşüncelerimizi sentezleyerek sizlere aktarmamız bu an, yani şu an, şu yaşadığımız sarmaldan bizi çıkaracak formüllerden biridir. Ben buradan bu videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk gençliğinin ve Türk halkının her zaman yolu aydınlık ve ışık dolu olacak. Size buradan saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Ağzına sağlık. Çok güzel bir kapanış yaptın. Umarız bu güçlü ekonomiyi daha da güçlendirecek şekilde çalışmalar yapabiliriz. Umarız yani bunlar en basitinden faiz falan değil. Gerçekten güçlü altyapı çalışmaları ekonomi açısından, sağlık açısından, her türlü açıdan yapabiliriz. Ve daha güzel günlerde böyle e, siyah gömlekle değil, beyaz gömlekle oynayarak karşınızda oluruz. Tekrardan çok teşekkür eder. İyi günler dileriz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.